Selamlar arkadaşlar, Gucci Terlik kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım? Bugün sizlerle biraz magazinsel bir olayı konuşacağız. Rapçi atışmaları rap atışmasına dönüşürse gündeme bir heyecan katıyor açıkçası. Eminem piyasaya diss attığında Machine Gun Kelly'nin ona cevap vermesiyle biz bu olaylarda heyecanlanmıştık. Çünkü bu olaylar kimi zaman yaratıcı şeylerin ortaya çıkmasını sağlıyordu. Piyasanın tepesinde bulunan isimlerden Megan The Stallion ve Nicki Minaj şu anda bir tartışma içerisindeler.
I feel like Mariah Carey. Got these niggas so obsessed. My pussy so famous might get managed by Kris Jenner next. He can't move.
Cause I be the baddie beat, Barbie things, banging body beat, everybody beat, on my D, yo, I gotta be.
Neden tartışıyorlar? Ne gibi ithamlarda bulunuyorlar? Bu videoda bunu ele alacağım. Gelin birlikte değerlendirelim. Geçtiğimiz günlerde Megan Hız isimli teklisini yayınladı. İçinde geçen
I can never be judged by a bitch that was dancing, making R. Kelly go viral. Hey, I'm
sözüyle birlikte gözler Rihanna ve Nicki Minaj'a döndü. Çünkü Rihanna geçmişte R. Kelly tişörtüyle görünmüştü ve Nicki Minaj da Up in Flames şarkısında R. Kelly'ye atıfta bulunmuştu. Peki kimdir bu R. Kelly? A B D'li şarkıcı ve yapımcı R. Kelly daha önce kadınlara ve çocuklara cinsel istismarda bulunduğu gerekçesiyle tutuklanmıştı. Bu kişi bu davranışları sergilediği gerekçesiyle otuz yıl hapse mahkum edildi. Nicki Minaj'ın şu andaki kocası Kenneth Petty ise henüz on beş yaşındayken benzer bir suçtan dolayı hapse girmişti. Nicki Minaj bu olayın tamamen saptırma olduğunu, kocasının aslında suçsuz olduğunu ve olay yaşandığında kocasının on beş, kızınsa on altı yaşında olduğunu öne sürerek her zaman kocasının arkasında durmuştu. Ve geçmişte de aslında kocası yüzünden bazı isimlerle Nicki Minaj'ın arası kötü olmuştu. Muhtemelen K P Nicki Minaj gibi ünlü bir isimle evlenmeseydi bu olayları bu kadar gündeme gelmeyecekti. Fakat Nicki Minaj gibi göz önünde olan bir kadınla beraberseniz muhtemelen geçmişiniz sürekli göz önüne gelecektir. Nicki bu olayların sürekli gündeme gelmesinin kocasının topluma kazandırılmasına engel olduğunu düşünüyordu. Olayı araştırırken gördüğüm kadarıyla Nicki de kocasıyla lise yıllarından beri tanışıyor.
Treat me like white tees, don't get me dirty.
Megan şarkısında R. Kelly'yi viral yapan bir sürtük beni yargılayamaz deyince Rihanna'dansa Nicki Minaj bunu daha çok üstüne alındı. Megan'a hedef alan tweetler atmaya başladı ve ertesi gün bir tane diss parçası yayınladı.
How you fucking mother man when she die? How you gonna get a king and can't cry?
Biz bunu diss parçası dedik ama Nicki bunun diss parçası olduğunu düşünmüyor. Megan'a diss atacak kadar değer vermiyorum diyor. Şarkının direkt isminden başlayarak Megan'ı zorbalamaya başlıyor şarkıda. Megan'ın annesi iki bin on dokuz yılında beyin tümörü nedeniyle vefat etmişti. Nicki Minaj şarkının direkt giriş kısmında Megan'ın ölen annesinin eski sevgilisiyle birlikte olduğunu öne sürdü. Daha sonra Gayle King'e gidip neden ağlayamadın diye soruyor. Bu programda Megan'ın çıkıp kendini acındırmaya çalıştığını fakat ne kadar istese de ağlayamadığını söylüyor. Çünkü Tory Lanez tarafından vurulmasının gerçek olmadığını düşünüyor. Nicki'nin sıraladığı iddiaları biraz listelersek Megan'ın ölen annesinin eski sevgilisiyle birlikte olduğunu, Tory Lanez ile sevgiliyken aynı zamanda DaBaby ile de bir ilişki yaşadığını,
She wanna party with the baby while rubbing on Tory toupee.
Nicki Hamileyken ve bebek sahibi olmak isterken onu içki içmeye yönlendirdiğini, bebeği aldırması gerektiğini düşündüğünü, Kylie Jenner'ın Megan'ı çok sarhoş olduğu için bir partiden kovduğunu,
Kylie kicked you out and made you stumble to the car.
kazandığı ödülleri aslında hak etmediğini, şarkılarını kendisinin yazmadığını ve bunları parayla satın aldığını, beatlere ödeme yapmamak için prodüktörlerle beraber olduğunu, Megan'a bir beat verirseniz ona çakabilirsiniz şeklinde şeyler söyledi. Roc Nation'ın aslında bir anlaşması olduğunu, kendisinin Megan'la yaptığı düette ona acıdığı için ondan para almadığını fakat Future'ın Megan'dan para aldığını söylüyordu.
With a fiasco Lupe, Future made you pay.
Geçtiğimiz sene Tory Lanez, Megan Thee Stallion'a silahlı saldırı yapmak suçundan dolayı hapse girmişti.
She took my heart, filled it with nothing but pain.
Tory Lanez'le Megan Thee Stallion'ı da hiç yakıştıran var mı bu arada ya? Ünlülerin başına gelen trajik olayları biraz kendilerini acındırmak, biraz duygusal açıdan insanları sömürmek için kullandığını biliyoruz. Nicki Minaj da Megan'ın annesinin ölümüne aslında hiç üzülmediğini, hatta onun eski erkek arkadaşıyla yattığını, eğer ki öne sürdüğü bu iddiaları Megan yalanlayacak olursa bunların hepsini kanıtıyla aktaracağını söyledi. Megan'a bunları yalanlaması için yirmi dört saat verdi. Fakat Megan'dan bir ses çıkmadı. Buradaki birkaç olayı kendimce değerlendireceğim, tamam mı? Şimdi mesela Kylie Jenner'ın Megan'ı çok sarhoş olduğu için bir partiden kovması. Bu bizi çok ilgilendirmiyor açıkçası. Evet, çok sarhoş olabilir. İnsanlar da ondan rahatsız olup partisinden uzaklaştırmış olabilir. Belki Nicki insanların gözünde Megan'ı alçaltacağını düşünmüştür bu söylemlerin. Ama açıkçası çok da umurumuzda değil.
She me up like it's Benny Bachi. Sorry about that. Sorry about that.
Bu arada ben çok fazla Megan dinlemem ama bu Tıs parçasını dinlediğimde evet, güzel bir akış hissetmiştim. Nicki'nin bu diss parçası çok zayıf bir parçaydı. Müzikal açıdan bakacak olursak. İşte beatlere ödeme yapmamak için prodüktörlerle yatmasını öne sürmesi falan. Alan memnun, veren memnunsa bize ne? Heh, eğer ki slut shaming yapıyorsak burada Nicki.
Git söyle onlara emanetleri getirsinler. Savaş başlasın koyayım. Devam.
Bu şey falan demesi işte. Bitch like six foot, I call her big foot. O çok büyük bir kadın, kocaman ayağı var falan demesi de bu arada feministler tarafından falan tabii ki tepki çekecektir. Ölen annesinin eski sevgilisiyle birlikte olması falan, bunlar da bizi alakadar etmez. Bana ne? Ama Nicki Minaj şunu diyor daha çok. Gidip de bunun üzerinden böyle algı operasyonu yapıp, ağlaklık yapıp daha sonra gidip de bunları yapıyorsan sen tutarsızsın diyor. Evet yani. Bu Megan'ın yaptığı da çok hoş bir şey diyemeyiz. Tory Lanez olayını da abarttığını açıkçası biz düşünüyorduk zaten. Tory Lanez severler olarak, Tory Lanez'in askerleri olarak. Nicki Minaj'ın hani şarkıda şöyle bir sözü geçiyor. Why the fuck is you humping on a minor? Neden yetişkin olmayan birisine kucak dansı yapıyorsun, ona sürtünüyorsun gibi. Burada açıkçası biraz kendine de laf sokmuş oluyor yani. Bilmiyorum. Biraz İbrahim Tatlıses Yıldız Tilbe olayına benziyor yani bu.
Beni dövdüler abi dediği zaman Elinden gittim aldım.
Siz niye şimdi bunu burada söylüyorsunuz ki? Beni dövdüler adamlar. Ben efendi gibi evime gittim yattım e, gibi yani evet yani mesela bunlar oldu. Megan'ın yaptığı sanki illegal bir şeyler varmış gibi öne sürüyor burada. Ama yok yani tamamen etik açıdan yargılayacağı, ahlaksız ya bu kadın, ahlaksız kadın diyeceği şekilde. Yani Nicki ya da işte ben hamileyken bana içki iç diyordu. Ya bu çocuğu aldır diyordu falan. E aldırma, içme. <laughs> Nicki Minaj'ı yani geçmişten bugüne kadar evet yani severdim falan okey. Ama Megan'ın bir sözüne böyle bu kadar alınıp bir sürü tweet atıp bir de gidip parça yayınlayıp parçada da yani ahlaksız şeklinde sadece ithamlarda bulunmak da biraz kötü. Sadece işte duygu sömürüsü yapıyor. O düşündüğünüz gibi değil. Aslında iki yüzlü bir sürtük gibisinden şeyler söylemesi biraz kabul edilebilir yani. Tamam. Ama gerisi de bizi çok ilgilendirmiyor. Uzun lafın kısası bana ne Nicki Minaj'dan, bana ne Megan Thee Stallion'dan, Tory Lanez'i serbest bırakın ulan.
Helal olsun ulan. Alkışlamayın lan. Alkışlamayın. Lan alkışlamayın. Teşekkür ederim. Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Siz de benim yakalayamadığım bir nokta varsa bunları yorum kısmında belirtebilirsiniz. Kim haklı, kim değil bunu tartışabilirsiniz. Çünkü geçmişte yine Nicki Minaj, Cardi B olaylarında ben biliyorsunuz tamamıyla Nicki Minaj'cıydım. Ama bu olayda Nicki'yi haklı göremiyorum açıkçası bir yerde. Megan'ın söylediği şeyde bir yanlışlık yok. Megan'a ahlaksız diyorsun. Sen çok mu ahlaklısın? İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.